Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltıya veya diğer öğünlere biber öldürmesi yapacağız. Benim elimde bu çeşit bir biberler var. Bakın şöyle küçük Charleston biber var, ince kıl biber var. Değişik değişik biberler var. Her iki biberden de olur. Şöyle sap kısımlarını çıkartıyorum. İsterseniz ortadan kesip tohum kısmını da çıkartabilirsiniz. Ama biberlerim çok taze olduğu için e, tohum kısımlarını ben çıkarmayacağım. Şöyle kesip sap kısımlarını alıp biberlerimi hazırlayacağım. Tavamı ocağıma alıp ısıttım. Çok az yağda yapacağız kızartmamızı. Bakın şöyle küçük bir çay bardağına yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Ve tamamını ilave yapıyorum. Sonrasında biberlerimi tavama aktarıyorum. Üzerini kapatıyorum. Dilerseniz kapatmaya da bilirsiniz ama ilk etapta sıçrayabilir. Tavamızın kapağını açmadan evvel şöyle bir sallayalım ki ilk şıkırtısı, sıçraması geçsin. Bir çay kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Bakın biberlerim kızardı. Kabuklarını soydum, ince ince doğradım. Bir tane domatesini ilave ediyorum. Ve bir tane sarımsak doğradım. Onu da ilave ediyorum. Tekrardan domatesler yumuşayıncaya kadar üzerini kapatıp ocakta bekletiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biber öldürmemiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.